Peki keçi nasıl bir etkide bulunuyordu veya burada küçükbaş hayvan yetiştiriciliği, yani koyun yetiştiriciliği nasıl bir fonksiyonu vardı da bu alanlarda yangın daha önceleri çok fazla çıkmıyordu?
Ne yapıyordu da? Ne görev üstleniyordu?
Bir, erken ilkbaharda genellikle kuzu ve oğlak satış dönemine denk gelir. Bu havalar da artık yavaş yavaş ısınmaya başlamıştır ve hayvanlar meraya çıkmaya başlar.
Hı hı.
Bu dönemde çalı içerisinde yetişen çok yıllık otsu türler keçiler tarafından otlanır. Yani bu özellikle buğdaygil ve baklagil türleri yazın kuruyacak, kav haline gelecek olan otsu bitki türlerini öncelikle bu hayvanlar tüketir.
Tüketir.
Ardından bu otların yeniden gelişmesi, genç sürgünlerini tekrar beslenme amacıyla kullanırız. Aynı zamanda bu çalıların alt kısımlarını, yani yangına biraz daha hassas halde olan yapraklı kısımlarını sürekli temizledikleri için yangın bölgesinden uzaklaştırırlar.